Bastı mı video?
Aynen bas.
Tamam, şu an ekmeğimizi de nasıl tavada ısıtıp nasıl yağlayacağımızı da gösterelim. Ekmek arası yapacağız bunu. Şöyle. Ekmeğimizi önceden biraz yağlıyor. Şimdi aynı tavada değil de kokorecimiz hazır bir kıvamda. Tekrar karıştırıyoruz. Ekmeklerimizin içini yağladık. Şu an şöyle. Evet, ekmeklerimizin içini yağladık. Biraz yağını da almış olduk. Şöyle. Tekrar. Şöyle ekmeklerimizin içini gösterelim. Yağladık. Şimdi ekmeğimizi yağladık. Hayır, ben şey yanmasın mı? Şimdi şu tavamızı üstüne koyacağız. Kokoreçimizi alıyoruz. Şimdi şu tavada ekmeklerimizi ısıtıyoruz. Böyle bir tavada da ekmek ısıtıp şunu ekmek arası yapacağız şu an. Ekmeğimizi ısıtıyoruz.
Asel.
Evet, şunu da ısıttığımız zaman da şöyle tam artık bir kokoreçiye gidip tavada
Başladı mı çizgi film? Hayri başladı mı Hayri?
Canını yerim senin.
böyle şurada da ekmek arası yapacağız. Şimdi baharatımızı atıyoruz. Şöyle gösterelim Arda.
Bana at amcası, amcası. At bana at.
Kimyon, kekik, pul biber, tuz atıyoruz az bir şey. Biraz tuzumuzu önceden kekik. Şöyle kekiğimizi atıyoruz. Kekik lezzet verir.
Ya anne geldi, anne kaplumbağa geldi.
Şöyle kimyonumuzu bolca bir kimyon atıyoruz. Evet, şöyle kimyonumuzu gösterelim. Atacağımız kadar güzel bir kimyon.
Getir takalım, getir takalım.
Şöyle ekmeğimizi şu an kokoreçimiz hazır bir kıvamda. Şöyle tekrar baharatını karıştıralım. Şu an baharatla özleştiği için çok güzel bir koku geldi. Rengi pembe pembe. Şöyle biraz daha yaklaştır Arda. Şöyle göster. Şimdi ekmek arası yapıyoruz.
Milleti acıktırıyor.
Evet, bakın ekmek de kızardı. Oh, şöyle şimdi şu şekilde ekmek arası yapacağız. Servis tabağı alalım.
Tamam, bir dakika.
Evet, şöyle gösteriyoruz bakın.
Olsam var ya adamı.
Biraz şimdi şunun altını kısalım tavamızı.
Aman ciğerini söker yerim senin. Ne kuzum? Sen küstün mü bana?
Evet, şu an ekmek aramız hazır, servise sunmaya başlıyoruz.
Niye küstün?
Şöyle ekmeğimizi yağlıyoruz. Bu tavada da,
Onlar yemek yiyeceğiz, gelecekler.
şu tavada sadece ekmeğimizi içini ısıtıyoruz.
Yemek yedik mi? Gelir misin küçük yavru, küçük köpek, küçük köpek diyeceğiz, çağıracağız.
Hani tam böyle bir kokoreçin tezgahında sunulmuş.
Gel bakalım sen de buraya. Buraya yavru.
Şöyle abi şimdi.